Hac olmaz. Hatta bunu finans kurumları falan da yapıyorlar, ne şekil bilmiyorum. Şöyle olur. Dese ki efendim borç gibi para verse hiç gram üstüne ziyadelik koymadan senden borç aldım gittiğime benzer. Ama öyle değil. Dosya masrafı bilmem ne bilmem ne ilaveleriyle bu faize girer. Bir de turlar gidiyormuş şeyi alıyormuş. Finans kurumu turdan 800 kişilik kontenjan alıyor. Ondan sonra hacı öğrenci satıyor.
Onu satıyorlar.
Bu caiz değil. Çünkü biz fetva neye veriyoruz? Arabayı o alır sana satar vadeli. Evi o alır satar. Bankadan farkı budur diyoruz. Ama burada mal yok ki. Hac yapmak, ömre yapmak mal değil ki. Mal cinsinden olmayan bir şeyin hakkını almak, kontenjan hakkını almak parayla sonra buna satmak vadeli satışa girmez. Onun için sakın ha hacca ömreye gideyim diye bir de harama girmesinler. Bu batıl bir iştir. Mal olmayan meta şu. Ben bunu satıyorsam bu. Mal yok, meta yok. Kontenjan, koltuğu aldım. Uçaktan bilmem nereden. Bunlar caiz değil.